Garanti Otomotiv, 1990 yılında Eskişehir'de kurulduğu günden itibaren yeni bir anlayış, yeni bir sinerji içerisinde mekanik, boya, kaporta ve elektrik meslek alanlarında hizmet vermektedir. Tüm kasko, trafik ve sigorta şirketleriyle yapmış olduğu bakım onarım sözleşmeleriyle 15 kişilik profesyonel ekibiyle 250 metrekare hasarlı araç otoparkı ve 1500 metrekare kapalı alanı bulunan atölyesinde her marka ve model araca yüksek standartlarda güvenilir ve optimal fiyatla servis, bakım ve onarım hizmeti sunmayı amaç edinmiştir. Garanti Otomotiv. Tüm kasko ve sigortalarla anlaşmalı servis.